Merhabalar, bugün sizlere Mac'iniz üzerinde dosyalarınızı nasıl optimize edebileceğinizi, gereksiz yer kaplayan ve bilgisayarınızda bulunması gerekmeyen uygulamaları ve dosyaları nasıl bulup silebileceğinizi göstereceğim. Bunun için üç yöntem göstereceğim. Bir tanesi paralı bir uygulama, bir tanesi bedava bir uygulama, bir tanesi de Apple'ın kendi Mac'in içine ayarlar kısmına koyduğu bir yöntem. İlk olarak Mac'in kendi yöntemiyle başlayalım. Sol üstte bulunan Apple logosuna tıklıyoruz ve bu Mac hakkında menüsüne giriyoruz. Daha sonra burada bulunan tuşa tıklıyoruz ve ayarlarımız açılıyor. Ayarlar menüsünde en altta bulunan e, depolama ayarlarına giriyoruz. Ve burada bilgisayar bir süre e, hesaplıyor dosyalarınızı. Ve gördüğünüz üzere burada bilgisayarınızın e, kullandığı şeyleri görebilirsiniz. Mesela en üstte uygulamalar kısmı var. altmış bir gigabayt uygulamalarım varmış. E, iki gigabayt developer dosyalarım, on gigabayt e, dosyalarım ve uygulamaların kendi sahip olduğu yerler var. En altta da çöp kutusundaki yer var. Çöp kutusu bazen çok fazla dolabiliyor. Onlarca, bazen yirmilerce gigabayt alan bulundurabiliyor içinde. Çöp kutusunu düzenli olarak temizlemeyi unutmayın. En altta ise MacBook'umuzun ya da Mac'imizin kendi kullandığı alanı görüyoruz. Gördüğünüz üzere yirmi beş gigabayt sistem dosyası ve on üç gigabayt işletim sistemi dosyası bulunuyor. Bu kısımda istediğiniz menünün sağındaki i butonuna tıklayarak daha detaylı bilgiye erişebilirsiniz. Mesela uygulama kısmına girelim ve burada en sağda bulunan boyut kısmına tıklayarak en büyük uygulamamızı görebiliriz. Buradan kullanmadıklarınıza tıklayıp e, sil diyebiliriz. Tabi Football Manager mesela ben örnek gösterecektim ancak silemiyoruz. Çünkü Football Manager Steam'in içinden silinmesi gereken bu uygulama. Buradan silerseniz Football Manager'ın sadece kendisi silinir. Bilgisayarın etrafına yayılmış dosyaları silinmez. Ancak diğer uygulamaları direkt buradan silebiliyorsunuz. Bir diğer örnekte ise dosyalarımıza bakalım. Gördüğünüz üzere on gigabayt dosyamın olduğunu söylüyor. Buradaki i butonuna tıklayarak e, dosyalarımı görebiliyorum burada. Kullanmadıklarınızı direkt silebilirsiniz. Örneğin bunlar kurulum dosyaları. Ben bunun ikisini de silebilirim. Yaklaşık bir nokta iki gigabayt yer kaplıyor bu iki dosya. Ve evet, ilk yöntemimiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci yöntemimiz olan uygulamaya geçelim. İkinci yöntemimiz Omnidisksweeper uygulaması. Açıkçası ben bu uygulamayı birkaç senedir kullanıyorum ve eğer bilgisayarınızda çok fazla yer kaplayan dosyalar varsa, düzenli bir şeyler silmeniz gerekiyorsa bu uygulamayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani neredeyse hayat kurtaran bu uygulama. Uygulamamızı aşağıda verdiğim linkten indirebilirsiniz. Bu en üstte gördüğünüz Omnidisk Sweeper kısmından sağda bulunan download tuşuna tıklayarak indirebilirsiniz. Hemen uygulamamızı açalım şimdi.
Uygulama ilk açıldığında muhtemelen sizden belli başlı dosyalara erişim izni ve ayarlardan açmanız gereken şeyler isteyecektir. Bunları yapabilirsiniz. Daha sonra buradan istediğimiz drive'ın içine giriyoruz. Bilgisayarımızın kurulu olduğu drive'a tıklıyorum ve en altta bulunan Sweep butonuna tıklıyorum. Ve uygulamamız gördüğünüz üzere sizing diyor. Yani bilgisayarımızın içindeki dosyaları teker teker taramaya başlıyor. Buradaki sizing yazısı gittiği zaman taramamızın bittiğini anlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere tarama işlemimiz tamamlandı. Burada soldaki menüden sağdaki menüye doğru akan bir yol var. Soldaki menüden klasörü açtığınız zaman sağdaki menüye klasörün içi geçiyor. Gördüğünüz üzere buradan neyin ne kadar yer kapladığını görebilirsiniz. Mesela burada altmış gigabayt uygulamalar menüsü var. Buraya tıklayıp buradan neyin ne kadar yer kapladığını tekrardan görüp e, silmeniz gerektiğini silebilirsiniz. Mesela örneğin buradaki Users kısmından bilgisayarın içindeki dosyalara direkt erişebilirsiniz. E, burada genelde çok yüksek boyutlu dosyaları bulabilirsiniz ve kullanmadığınız bunları direkt üstüne tıklayıp e, şuradaki trash butonuna, solda gördüğünüz trash butonuna tıklayarak silebilirsiniz. Ancak dikkatli olun, bu uygulama e, bilgisayarınız içindeki her dosyayı gösteriyor. Gördüğünüz üzere mesela burada e, bilgisayarın kendi dosyaları var. Bunları silmemeye çalışın. Ben bu uygulamayı birkaç senedir kullanıyorum ve bu uygulama sayesinde belki yüzlerce gigabyte dosyamı silmişimdir. E, kullanmadığım dosyaları. Bir diğer uygulamamız ise CleanMyMacX uygulaması. Eğer bir süredir MacBook kullanıyorsanız bu uygulamaya denk gelmemiş olma ihtimaliniz muhtemelen yoktur. Kendisi muhtemelen en fazla reklam verilen Mac uygulamalarından biri. Bu uygulamamız maalesef ki paralı ve kırk dolar ücreti var. Eğer ki bu tarz uygulamalar hoşunuza gidiyorsa içinde bu tarz e, sanırım yüzlerce belki binlerce uygulama bulan Setapp platformuna da abone olabilirsiniz. Aylık on dolar orası da. Buradan satın alıp e, veya free trial'ını indirebilirsiniz. Ben hemen uygulamayı açıyorum. Gördüğünüz gibi uygulamayı açtığımızda ilk bizi Smart Scan adlı kısım karşılıyor. Buradaki scan tuşuna basarsanız bilgisayarınızdaki hem gereksiz dosyaları buluyor, yani sizin az önceki iki yöntemle bulamayacağınız gereksiz kullanılmayan dosyaları buluyor ve genelde bunlar beş altı G B'a kadar çıkıyor. Eğer ki mesela ayda bir bu Smart Scan'i yaparsanız ayda beş on gigabayt dosyanızı silebilirsiniz. Ayrıca bu Smart Scan bilgisayarınızdaki güvenlik ve virüs gibi şeyleri de tarayıp e, bilgisayarınıza zarar verecek şeyleri siliyor. Eğer ki bu Smart Scan'i topluca yapmak istemiyorsanız solda bulunan menülerden e, mesela bu System Junk kısmından sadece e, gereksiz dosyaları silme işlemini yapabilirsiniz. Mail Attachment kısmından eğer Apple'ın kendi mail uygulamasını kullanıyorsanız bilgisayarınıza dolmuş e, mail dosyalarını silebilirsiniz. Buradan çöp kutusunu temizleyebilirsiniz. Ve bu Malware Removal ve Privacy kısmı da az önce bahsettiğim e, güvenlik kısmı. Altta bulunan Speed kısmından ise bilgisayarınızın daha çok RAM gibi e, Bilgisayarınızı hızlandıracak şeyleri temizleyen ve hızlandıran kısmına ulaşabilirsiniz. En altta ise tekrardan dosyalar ile alakalı mesela burada Uninstaller kısmı var. Buradan e, uygulamalarınızı boyutuna göre sıralayıp büyüklüğüne, küçüklüğüne göre silme işlemini yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi boyuta göre sıralandı. Benim şu an en yüklü e, büyük uygulamam Xcode uygulaması. Eğer bu uygulamaları kullanmıyorsanız bu şekilde seçip silebilirsiniz. Ayrıca normal bir silme işlemi yapacağınız zaman da bu uygulamaya girip silmenizi öneririm. Çünkü bu uygulama e, silmek istediğiniz uygulamanın bilgisayar içindeki diğer dosyalarını da buluyor ve e, MacBook'unuzdaki normal silme işleminde silinmeyen dosyaları da bulup siliyor. Altta ise Updater kısmı var. Buradan e, eğer bilgisayarınızda bulunan uygulamalara update geldiyse buradan update edebilirsiniz. Buradaki Extensions kısmından Safari'de bulunan extensionlarınızı kontrol edip silip güncelleyebilirsiniz. Burada ise Space Lens kısmı bulunuyor. Buradan Scan butonuna tıklayarak az önce Omnidisksweeper uygulamasında yaptığımız şeyin aynısını yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an yükleniyor. E, yüklendi. Sağda e, grafik bir şekilde bilgisayarınızda en çok yer kaplayan uygulamaları görür, görebilir. E, solda ise direkt isim olarak görebilirsiniz. Mesela klasörlerin içine girip buradan en çok yer kaplayan şeyleri görebilirsiniz. Mesela ben kendi hesabıma gireyim. E, burada Documents'e girelim. Burada neyin ne kadar yer kapladığını görebiliyorsunuz. Onun altında bulunan Large and Old Files kısmında ise bilgisayarınızdaki çok büyük dosyaları gösteriyor. Şu an benim bilgisayarımda çok fazla dosya olmadığı için en büyük dosyamız yüz otuz megabayt olarak gözüküyor. Buradan büyük dosyaları silebilirsiniz. Ayrıca bu kısım uzun zamandır açmadığınız şeyleri de görüyor. Mesela ben bu dört videoyu bir yıldır hiç açmamışım. Yani bu videoları kullanmıyorum demektir. Silebilirsiniz. Altta ise Shredder kısmı var. Eğer direkt yok etmek istediğiniz bir dosya varsa buradan e, silebilirsiniz. Tamamen yok ediyor. Hiçbir iz bırakmıyor arkada. Çöp kutusuna atıp silmekten çok daha güvenli. Evet, bu üç yöntemden herhangi birini kullanarak MacBook'unuzdaki dosyalarınızı, alanınızı optimize edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.